Hatay Valiliği depremlerde yıkılan binaların enkazın altından çıkarılıp motor ve şasi numarası belirlenen yedi yüz seksen aracın sahibinin otuz gün içerisinde İl Emniyet Müdürlüğü'ne başvurarak araçlarını teslim alması gerektiğini bildirdi. Valilikten yapılan açıklamada altı Şubat'taki depremlerde enkaz altında kalan araçların genel güvenliklerinin sağlanması amacıyla çalışmaların sürdüğü belirtildi. Açıklamada köy garajları, Kemal Çalıcı Tır Garajı ve İskenderun Yolu Gümüş Otomotiv yanında bulunan yerleşkelerde muhafaza altına alınan yedi yüz seksen aracın motor şasi numaralarından tespiti yapılmıştır. Tespiti yapılan araçların hak sahiplerinin mağdur olmaması, araçların daha fazla ekonomik değerlerini kaybetmemesi amacıyla hak sahipleri tarafından otuz gün içerisinde İl Emniyet Müdürlüğümüz Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'ne başvurarak teslim almaları gerekmektedir denildi.